Bugünün son Skype bağlantısını yapacağız. Hamdi Aslan'la ve Trabzonspor'un gündemini kendisiyle konuşacağız. Hamdi Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Günaydın. İyi yayınlar diliyorum Ezgi.
Çok teşekkürler. Evet, izlediğimiz haberle direkt başlayalım isterseniz. Enis Bardhi transferini gerçekleştirdi. Trabzonspor oyuncu şehre geldi. Marek Hamšík'in sakatlanmasının üzerine aslında yapılan bir transferden söz ediyoruz. Oyuncudan beklentiniz ne yönde?
Yani Ezgi, tabii ki Marek Hamšík sakatlığı belki orada bir oyuncu eksikti ama yani Bardhi'nin pozisyonu birazcık daha bence Trabzonspor'un ihtiyacı olduğu pozisyon olarak ben hep görüyordum. Çünkü orta saha hücum bölgesinde Bakasetas Ömür'ü muhakkak rotasyon içerisinde olabilecek bir oyuncuya ihtiyacı vardı ki yani Bardhi'nin oyun yapısı, oyun şekli yani buna çok bence çok doğru olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle ön bölgedeki hareketliliği, yani ceza sahası içerisinde sevinmesi, bunlar bence oyuncunun en önemli özelliklerinden bir tanesi ki Trabzonspor'a bu da bir değer katacak ve ihtiyacı olduğu bir pozisyon. Yani bakıldığı zaman yani bence o bölgede şimdi belki yani Siopis, Berat gittikten sonra Doğucan, yani Dorukhan, yani bunlarla beraber bence o bölgenin oyuncu anlamında bir yeterliliğe kavuştuğunu ben düşünüyorum. Trabzonspor için bence iyi bir transfer yapıldı diyebilirim.
Peki esas ihtiyacın zaten bir stoper olduğunu çok uzun süredir konuşuyoruz. Arayışlar devam etti çok uzun bir dönemde ve Bartra transferi için de prensip anlaşması yapıldı. Hatta anlaşma tamamlandı. Artık oyuncunun da Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Adı geçen bütün isimleri düşündüğünüz zaman Bartra'yı bu isimler arasında nereye koyarsınız? Hocam bunu merak ediyorum. Nasıl bir katkı verecek Marc Bartra?
Yani Ezgi, Trabzonspor stoper pozisyonunda bakıldığı zaman çok tecrübeli bir ve deneyimli bir oyuncu üzerinde hep durdu. Yani seninle olan sohbetlerimizdeki isimlere bakıldığı zaman hep Bartra kariyerinde bir oyuncular genelde Trabzonspor bu bölge için hep düşündü. Yani bazıları son noktaya kadar geldi. Bazıları ekonomik anlamda son anda bir problemler çıktığında bozulan bazı transferler var ama yani Bartra tecrübe açısından kariyer bakıldığı zaman bence ilk sıraya yazılabilecek oyuncular grubunda olduğunu ben düşünüyorum ki bu da Trabzonspor için bence çok olumlu bir bence transfer. Yani çünkü Trabzonspor artık yani oyun yapısını demeyeyim de yani oyun başlangıcını saha içerisindeki oyun planlaması için bu bölgedeki oyuncular çok çok daha önemliydi bu sene Abdullah Hoca için. Bence Bartra bu sıralamada önde olan isimlerden bir tanesiydi.
Peki şimdi bu akşamki mücadeleyle devam edelim isterseniz. Atakaş Hatayspor'la taraftarının önüne çıkacak son şampiyon Trabzonspor. Yine çok coşkulu bir atmosfer bekliyoruz tabii ki. O başka bir konuşma, değerlendirme konusu ama diğer taraftan da mücadeleye ilişkin beklentiniz ne yöndedir?
Yani sonuçta lige kazanarak başlamak keyifliydi. Yani İstanbulspor maçı her ne kadar denge açısından bir farklılık olsa bile kazanmak çok önemliydi. Çünkü ilk maçlara bakıldığı zaman oyun olarak da yani Trabzonspor bakıldığı zaman biraz daha en azından geçen seneki oyunun devamı, en azından oyuncu pozisyonları, oyun şekli çok anlatılabilir bir durumdaydı. O yüzden bence çok önemliydi ilk maç. Hatayspor geçen seneden hemen hemen benzer oyuncu kadrosuyla oynayan bir yapıları var. Son haftalarda özellikle oyun yapıları çok bozuldu. İstedikleri oyunu çok kolay kaybettiler yani sezon başındaki oyunu. Bu belki onların birazcık performansını aşağıya çekmiştir ama bence yine bence çok zor bir takım olduğunu düşünüyorum. Belki ilk haftadan oynamamış olmaları bir oyununu görememiş olabiliriz ama ben yine zor bir oyun olacağını bekliyorum. Yani Trabzonspor yani bugün bir iki belki değişiklik içerisinde kalabilir ama genelde oynayan oyuncular olduğu için güzel bir oyun olacağını ben bekliyorum.
Şimdi bugünkü gazetelere baktığımız zaman özellikle Ahmet Can konusunda bir belirsizlik olduğu söylenmiş. Ahmet Can'ın kadroda kalma ihtimali zannediyorum anlamına geliyor bu. Bu konuyla ilgili yorumunuz nedir hocam?
Yani büyük ihtimalle transferi gerçekleşecek pozisyonda şu an. Yani çok küçük bir detaylar, bundan sonraki transferlerle ilgili küçük bir detaylar konuşuluyor. Yani bence çok önemli ve çok özel bir transfer hem Trabzonspor için hem Ahmet Can için. Yani gerçekten Türkiye'de bir altyapı oyuncusunu bu kadar genç yaşta bu kadar büyük rakamlarla Ajax gibi futbolun bir kültür abidesi olan bir takımını alması gerçekten çok gurur verici. Hem Ahmet Can için hem Trabzonspor için. Yani ben bu hafta içerisinde biteceğini ben düşünüyorum. Belki bugün yarın bu transfer noktalanır gibi düşünüyorum. Hani bugün kadroda olacağını da çok tahmin etmiyorum. Yani gerçekleştiği anlamında yani bence bir gün yaşayabiliriz. Yani o yüzden her iki tarafı da kutlamak gerekiyor. Yani bu artık Trabzonspor'un altyapısından eğer bu kadar genç yaşta bu kadar büyük rakamlarla bir oyuncu yetişiyorsa bu bence altyapında bir farklılığını ortaya bundan sonra daha belirgin bir hale getireceğini ve daha çok önemseneceğini ben düşünüyorum.
Peki Hamdi Hocam, çok çok teşekkürler yorumlarınız için, değerlendirmeleriniz için. İyi bir hafta sonu diliyorum size.
Teşekkür ediyorum Ezgi. Ben de sana iyi yayınlar, iyi hafta sonları diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Trabzonspor'un gündemini de konuştuktan sonra, değerlendirdikten sonra yine bir gazete turu yapacağız şimdi. Beşiktaş haberlerine şöyle bir göz atalım. Süper Lig'in ikinci haftası öncesi bakalım Beşiktaş'ın gündeminde hangi maddeler var? Fanatik 7 ile hemen başlayalım. Bu ikili başkana emanet başlıklı haber dikkat çekiyor ilk olarak. Beşiktaş Başkanı Tayfur Bingöl ve Kerem Atakan Keskin için bizzat devrede Ahmet Nur Çebi, Alanyaspor ve Sivasspor başkanlarıyla hafta sonunda görüşecek ve iki transferi de bitirmeye çalışacak diyor haber. Hemen altında Nadia Mamiri ismini görüyoruz. Kartal onun için bastırıyor denmiş. Leverkusen'a resmi teklif sunuldu. 25 yaşındaki yıldızı satın alma opsiyonlu kiralamak isteyen siyah beyazlar oyuncunun maaşının tamamını karşılamaya hazır diyor haber. Fotomaç gazetesiyle devam edelim. İlginç bir haber var, dikkat çekiyor. Mata operasyonu başlıklı. Teixeira'nın gidişinin ardından 10 numara arayışlarını sürdüren Beşiktaş, şu anda boşta olan 34 yaşındaki İspanyol oyuncu Juan Mata için nabız yokluyor demiş haber. Hemen altında kral olacağım başlıklı Weghorst'un açıklamalarını da görüyoruz. Bir forvet olarak en büyük hedefim gol atmak. Zaten mesleğim, işim bu, gol atmak. Her futbolcunun hayalidir gol kralı olmak. Bunu çok istiyorum demiş. Wout Weghorst savaşçı ve mücadeleci biri olduğundan bahsediyor. Taraftarlar Beşiktaş'ı seçmemde etkiliydi ifadelerini kullanmış ve transfer sürecinde Valerien Ismael'le özel olarak görüştüğünü de aktarmış Wout Weghorst. Sabah 20'de Ogün Şahinoğlu'nun haberini görüyoruz. Uçtu uçtu Koray uçtu başlığıyla. Hem oyuncu hem de kulübünün istediği rakamlar görüşmeleri bitirdi. Koray Günter'in yıllık maaş talebini yüksek bulan Beşiktaş yönetimi bir şoku da Verona'nın 2-2,5 milyon euro arası bonservis isteğiyle yaşadı ve transfer rafa kalktı. Kartal yabancı oyuncu seçeneklerine yöneldi diyor Ogün Şahinoğlu haberinde. Yeni rotanın Türk olması çok zor görünüyor diye de eklemiş. Kerem Atakan Keskin için bu transferin Ahmet Nur Çebi tarafından bitirileceği detayına yine burada da yer verildiğini görüyoruz ve Amiri konusunda fark dağlar kadar ifadesini de kullanmış Sabah gazetesinde Ogün Şahinoğlu. Milliyet'te en altta, sayfanın en altında benim işim gol atmak başlığıyla yine Wout Weghorst'un açıklamalarını görüyoruz. Muazzam taraftarıyla her zaman şampiyonluğa oynayan bir kulüpteyim. Tabii ki forvet olarak takıma maçlar kazandırmak istiyorum. Zaten benim mesleğim, işim bu, gol atmak. Yine Milliyet gazetesinde de Yıldız Golcü'nün açıklamaları kendine yer bulmuş.
Hürriyet gazetesinde ve Weghorst'un açıklamaları yine sayfanın sağında görüyoruz. Hemen bu haberin alt kısmında Kartal'ın önceliği Kerem Atakan ve Amiri haberi de dikkat çekiyor. Ona da hemen şöyle bir bakalım. Orta sahaya bir yerli bir yabancı alacak siyah beyazlılar Kerem Atakan için Sivas'la, Amiri içinse Bayer Leverkusen'la pazarlık ediyor. Genç oyuncunun Kerem'in gelmeye sıcak baktığı detayına da yer verilmiş haberde. Evet değerli izleyenler, Beşiktaş haberleri özelindeki gazete turumuz da bu şekildeydi. Şimdi düne gideceğiz. Bakalım Avrupa Gecesi programında neler konuşulmuş birlikte izleyelim. Ve sabah sporunu da noktalayalım. Mutlu günler, mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.